Bugünkü devlet yöneticileri bu insanları ateşe davet etmiyor mu? Haşa, Allah'ı kabul etmiyorlar. Allah'ın ayetlerini çirkin geri görüyorlar. Ben buradan bütün siyasi partilere sesleniyorum. Bu insanları ateşe davet etmeyin. Vallahi bunları destekleyen, bunların peşinden giden müşriktir. Delil Kur'an-ı Kerim'dir. Bu insanların şu anki aldığı eğitim eğitim midir? Nauzubillah, çocuklar okullarda müşrik gibi yetişiyor. Bu insanlar neden gidiyor türbelerin üzerinde aracı kılıyor? Ya falan kesin hatırına ya Rab bana ver. Nauzubillah, alemlerin Rabbi olan Allah benim isimlerimle benden isteyin. Benim isimlerimle bana yaklaşın. Vallahi Allah'a şirk koşanların hepsi kafirdir. Şu anki sistem, bak açık söylüyorum. Vallahi insanları ateşe davet ediyorlar. Allah'a yemin ediyorum, bunları savunan, bunları destekleyen herhangi bir parti, senin dinin dışında kalan tüm kavramlar, bütün sistemler batıldır. Gökten ve yerden bize rızık veren kim? Bize kulaklar gözler veren kim? Bizi yoktan var eden kim? Yediğimiz nimetler kimindir? Hele o yüzüme bak. Vallahi bu sistem hepsi toplansa bir tane sinek yaratamazlar. Sana bir tane şeftali yapamazlar. Allah rızası için kendinize gelin ya. Kula kul olmayın. Demokrasi dini bir batıldır. Ben kimseden korkmuyorum. Ben yalnızca Allah'a ibadet etmekle emrolunmuşum. Bugün bu çocuklar İslam'dan, Kur'an'dan hesaba çekilecek. Vallahi bütün şan ve şerefimiz Kur'an'dadır. Sana tevhidi anlatmayan, sana şirki anlatmayan, sana tağuti anlatmayan, sana dinine küfür etse senin için daha hayırlıdır. Senin mirasında kızının hükmü var, payı var ya. Allah bize farz kılmadı mı? E bugün neden o zaman bizim kızlarımıza hakları verilmiyor? Vallahi Allah'a Resul'e savaş açmış bu ülke ya. Vallahi bu toplum, açık söylüyorum, kimse kusura bakmasın. Vallahi fasıktır. Vallahi zalimdir. Niye? Kur'an'dan yüz çevirmiş.
Resul der ki, Rabbim şüphesiz ki benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktılar. Kıyamet günü Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şikayet ederek davacı olacağı insanlar Kur'an'ı mehcur, terk edilmiş bir halde bırakıp onu harabeye çevirmiş olan insanlardır. Kur'an'ı terk, ona iman etmeyi, onunla amel etmeyi, onu kanun yapıp onunla hükmetmeyi, onu insanlara anlatıp onunla cihad etmeyi, onu okumayı ve onun ayetleri üzerinde düşünüp onda hidayet aramayı terk etmek gibi Kur'an'a karşı sorumlu olduğumuz her alanı kapsar. Her kişi ona karşı sorumluluğunu terk ettiği oranda ona mehcur bırakacak ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin davalısı olacaktır.